Bir adamla yattın dedin değil mi?
Yattın demedim.
Doğruyum. Nerede? Bana nerede olduğunu söyle.
Yattın deme. Bak. Bak şimdi sana yattın demedim.
Tamam ya da görüştün.
Kıvırma.
Fark etmiyor. Tamam oturdun çay içtin.
Görüştüm de demiyorum ama onayladın.
O bile fark etmiyor.
Onayladın. Ben bunu biliyorum.
Ama neyi onayladım? Bir dakika bir dakika. Tamam ama biraz önce böyle söylemiyordun.
Ben sana diyorum ki yattın, yattın.
Yattın diyordun. Şimdi görüşün alıyordun.
Bir dakika yattın dedim.
Onay elli yedi yaşındaki adam kim?
Hayır. Sadece elli yedi yaş dedim.
Ben elli yedi, elli yedi yaşında bir adamla görüşüyorum.
Aşkım, sevgilim, bak bebeğim, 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 bebeğim.
Benim babam kırk yedi yaşında. Kusura bakmasın kimse.
Bu iş yaşa başa bakmaz, yarrağa bakmaz, hediyeye bakar. Onu geç şimdi. Beni iyi dinle. Bana öğretmeyin diyorum.
Ha, o, o konuda düşünenler burada üç kişi sayarım.
Buradan bana öğretmeyin.
İkisinin ismini sayamam.
İsim verme.
Burada bir kişi de sen varsın.
Lütfen. Ya aşkım isim verme. Ben buldum deliğe girecek kadar ucuz bir adam değilim.
Ya tamam her neyse e tamam kanıtla kanıtla ben onunla bununla görüşüyormuşum kanıtla.
Ben seçerim. Ha. Görüştüm demedim ki, sadece bir elli yedi yaşı duydun.
Tamam kanıtla lütfen.
Yaşta sorun yok yazdığına.
Tamam o kim? E, tamam iki hafta önce dedin.
Ben ben bak ben doğmamış bebeğimin niye zoruna gidiyor?
Tamam kanıtla o zaman bir şey söylüyorsun.
Niye kuduruyorsun, sinirleniyorsun?
Bak Hako.
Bir sakin olsana. Sakin olsana.
Hako ben kudurmadım. Ben kudurmadım.
Sakin ol. Niye sinirleniyorsun?
Tamam ben sakin. E, Çünkü bana diyorsun ki hayır bir dakika ben öyle bir konu açmadım.
Sen açtın konuyu.
Buradaki herkese şahit. Zaten benim bütün her şeyde klip altında, kayıt altında. Ben yarın sana dinletirim. Ee, şunu söylüyorum sadece. Sen bana dedin ki elli yedi yaşında adamlarla e, bilmem ne yapın, şu gitti bu gitti.
Hı. Yattın demedim. Dedim ki elli yedi yaşındaki adam, bak sana yazan adamın yaşının, bak bak aşkım beni konuşturacak mısın hayatım?
Yattın demedi, evet o görüşmedim falan. E ne? E, ne alaka? Ben hayatımda elli yedi yaşında birini tanımadım.
Ben, beni konuşturmuyorsun ki. Beni konuşturmuyorsun ki sen. Kendin bak, yalansam da yalanla okey. Bundan üç hafta önce normalde otuz beş yaşındaki bir olan adam sana elli yedi yaşındayım yazdı. Sen de dedin ki sorun yok, sıkıntı yok. Ve ben bunu gördüğümü ailem üstüne. Ben anam, siz benim anam namaz kılıyor.
Hayır, böyle bir dakika sen benim hiçbir zaman bir dakika sen ey ey kes be sen çok alışmışsın sen çok alışmışsın sana cevap vermeyenlere kes sesimi dinle.
Ben sizin gibi yet. Geri zekalı, benim canımı sıkmayın lan. <laughs> Neye alışmışım? Cevap vermeme.
Eğer o gün o yayını Fake'ten izliyorsan eğer ki canlı yayına girmiyorsan Fake'ten izliyorsan aa, bu mevzu Fake'ten yaşan dinleyecek misin?
<laughs> Ne yayını ya? Ben yayın demedim ki. Ben yayın demedim ki. Ben sana yayın demedim. Sen niyesin? Ben sana mesajlaşma diyorum, sen bana yayın diyorsun.
Kes sesini dinle ben seni dinledim. O anlattığım mevzu ne biliyor musun?
Evet. Anladı bak, şu anda belki uyarı geliyor. Oğlum ben yalan konuşmam.
Para mı aşk mı dedi. Ben dedim ki vallahi para dedim.
<laughs> Ay! Para var mı?
Benim şu anda da para dedim. Ben her zaman da aynı şey söylüyorum. Para dedim. E ne oldu dedi. O zaman hani adam dedi şu yaşta da olsa mı dedi. Hayır dedim amına koyayım. Adam bu- babam yaşında olur. O kadar da değil amına koyayım dedim. Senin yaşlarına yakın dedim.
Tamam. Siz namussuzsunuz. Gavat bizim pezevenk benim.
Ben senin kardeşin yaşındayım bu arada da.
Bu Bigo'nun Bigo'nun alayına ben verdim. Ağzıma ben aldım, sakso çektim.
Malam mı ne? Bir şey söyleyeyim mi? Bir şey söyleyeyim mi Hakan?
Siz namussuzsunuz aşkım. Söyle bebeğim.
Hakan ben bir şey mi söyledim? Sabahtan beri sen sadece kudurdun tartışıyorsun.
Aşkım ben sana yattın demedim ki, buluştun demedim ki. Ben sana bir soru sordum.
O yüzden mi? O yüzden mi?
Sen hala sevgilim, Bak bir dinler misin?
O yüzden mi her konuda Bak ben, ben senin sevgilin falan değilim.
Bir dinler misin? Ben sana bak sen yayın diyorsun.
Ağzını topla.
Ya bir dinlemiyorsun ki.
Asla da olmam. Ben senin sevgilin o en son o sarışın kızı da iyi bilirim.
Oho.
O yüzden izin ver konuşayım.
Ulan siz benim sevdiğim değil, siktiğim orospu olamazsınız.
İzin ver konuşayım.
Şimdi konuyu değiştirme. Ben sana diyorum ki ben buluştum demiyorum. Yattın demiyorum. Yayında olan bir olay demiyorum. Sana diyorum ki mesajlaşma deme. Tamam mı? Uzatmaya gerek yok. Sakın girme bu konuya. Altta kalırsın. Bak bir telefonumla o mesajı burada göstertirme. İsmini kapatırım. Göt gibi kalırsın. Sevgili istirahı kimler gitti? Şu anda Zeyna sen de eski sevgilimsin belli. Ben sevgilime jip aldım. Sevgilime hesabına para koydum. Niye biliyor musun? Ave Maria gibi kadınlar gibi burada herkese vurdurmasın diye destekçilere. O kadın Bigo'da yanaşamaz. İstediğini verdim. Verdim çünkü ben kaldıramam. Çünkü burada destekçi isterse seksen yaşında olsun, kız on dokuz yaşında olsun, o parayı attıktan sonra onu sikecek. Kurtuluşun yok. Lan buranın piçiyim oğlum, buranın top biriyim. Buranın top biriyim. Bana mı öğretiyorsunuz lan Bigo'yu siz? Hayırdır oğlum? Oğlum burada tip önemli değil. Param varsa Brad Pitt, Kıvanç Tatlıtuğ, Antonio Banderas'sınız. Burası bu. Açın gözünüze. Benim umurumda değil artık hiçbir şey. Neyse onu söylüyorum. Hadi şöyle bir oylama yapalım. Kimin götü yiyorsa gelsin buraya. Gidin bir tane kareye yüz kağıt. Hadi. Hadi. Yaşım altmış değil. Namussuz evladım köpeğiniz olacak. Bitti. Burada bu dönüyor. Burada bu. Ya bana mı öğretiyorsunuz burayı? Dünkü götü götündeki bok kurumamışlar. Bana kalkmışlar Bigo'yu öğretiyorsunuz. Oğlum kimsiniz lan siz? Amerika ben gördüğümü söylüyorum ha. Aşkım seni severim, iyi bir kızsın. Bak benim seninle bir sorunum yok. Ama yapanları biliyorum. Yapmayın. Kimse buradan akkaş sütten çıkmış akkaşık değil. Ha destekçi kardeşlerim abilerime kızmam. Adam diyor ki param var. Ananı sikerim senin. Vereceksin. Vurduracaksın. Başka şansın yok senin. Bitti. Bitti. Anladın mı güzel canım benim? Ben sana diyorum ki gel buraya, seni de zirveye çıkaracağım. Gel. Ama sen farklı yere çekiyorsun. Hatta vurdurmadan olmaz. Pıtırcıyım ya, ölürüm abime ya. Abim gelmiş benim ya. Pıtırcık çok tatlı adam ya. Öyle. Babacığım ben neyse onu söylüyorum. E, tamam e, bebeğim gördüm. Yayındayım hayatım, yayındayım şu anda yayındayım. Ben neyse onu söylüyorum Ave Maria. Anladın mı? Bak yine söylüyorum. Burada maymun gibi ol. Yaşlı ol. Çirkin ol. Leş ol.
Ama bu varsa bitti. Ha, ispatlar soyarım da size ha. Sen dua et. Ave Maria, o gün o hesabı ben alıp seni soymadım. Soyardım da. Yanımda oldu her şey. <laughs> Yemin ediyorum yanımda oldu, otoparkta oldu. O otoparkta oldu. Ailem üzerine yemin ediyorum. Hatta dedim ki sen ne pis bir kadın mısın ya. Adam diyor ki elli yedi yaşındayım. Tamam sorun yok. Ben bunu söylüyorum hadi. Babacım bu işi geçin lan. La ben benim de bacım var. Kimse iftira atmam. Ama sen eğer büyük konuşursan zıplatırım. Anladınız mı? Yapmayın. Ama adam yakışıklı, benim canım ciğeri kardeşim. otuz beş yaşında. Sana elli yedi dedi. <laughs> Aman akıyım. Bazen, bazen bir şey söyleyeyim, beni çok güldürüyorsun. Vallahi. Ya sempatik bir kız Ave Maria. Sempatik bir kız. İyi bir kız. Ama yapma. Ben senin zamanında altındaki arabayı koko uğruna kimlere verdiğini de biliyorum. Eski sevgilini almadım lan altındaki son lüks arabayı. Hadi yalansa yalan desin hadi. Almadı mı lan? Almadı mı? Ulan buranın kara kutusuyum ha. Kimsenin bilmediği her şeyi biliyorum ben burada. Beni ezemez baba. Beni kimse ezemez burada. Hadi. Ben gavatım, yalancıyım ya. Ankara'da almadı mı lan? Ha? Ve biraz daha haddimi aşayım mı? Aşayım mı haddimi? Ankara'da burada iki tane yayıncı, isim yok. İki tane yayıncı, iki tane yayıncı Ankara'da evli bir adamın yatakta köpeği oldunuz. Biri dedi ki adam kokuyor. Öbürü çıktı dedi ki bana elmas atmıyor. Hatta üç ulan üç S ile başlıyor lan. Bitti. Ama adam ne yaptı? Üçünüz de sikti. Yayın açtın ağladın ya sen. Kavga ettin ya, hakaretler ettin ya. Başı A sonu P ile bitiyor. Adam borsacı. Bak bu kadar büyük konuşuyorum oğlum. Ama sizde zerre ispat delil bir sikiminiz yok. Adamı tehdit ettiniz sonra. Adam ne dedi? Yayın açın bekleyin. Yarrak gibi beklediniz. Adam geldi bana attı. iki yüz yirmi beş K. Hiç unutmayacağım. Siz yarrağı yediniz. <laughs> Bir şey alamadınız. <laughs> Yok Pıtırcık abi değil. O eski bir olay. Siz sadece üçün bir ama ben aldım gene mamayı. Niye biliyor musunuz? Adam dedi ki bunlar ucuz eskort Hakan. Dayılarını gönder bana. Bana dayılarını gönder.